Evet, değerli Art TV izleyenleri. Şimdi basın toplantısının kalan kısmına bakalım. Diyor ki Mr. Armstrong, bu ay kayalarından numune alma gibi bir vazifemize başladık diyor. Tabi bu arada sopanın ucuna iliştirilmiş bir kesenin içerisine o numuneleri doldurmaya gayret ettiğini gösteriyor burada. Acaba böyle bir numune toplama, yani numune alma işleminin daha ilmi ve gelişkin cihazlarla yapılması mümkün değil miydi? Mesela bilmiyorum oradaki ortamda işler miydi ama vakumlu bir süpürgeyle pekala bu toz, toprak gibi şeyler çekilerek alınabilirdi haznesine. Ayrıca Arşimet burgusu ve bir silindirik tübün müştereken işletilmesiyle, daha doğrusu Arşimet burgusunun silindirik tübün içinde işletilmesiyle fiziken oradan delginin deldiği çeşitli yongaların bir yukarıya doğru çekile çekile bir haznenin içerisinde toplanması mümkündü. Galiba öyle bir şey de yapıldı. Ya da aklıma gelen bir başka hususta mıknatıslı yahut elektromıknatıslı bir düzenek, yani sopalı ve mıknatıslı bir düzenekle sopanın ucundaki mıknatıs tertibatının yüzeye temas ettirilerek, hatta temas ettirilmeden bir takım mıknatıslanabilir ve mıknatısın çekebildiği mahiyetteki malzemenin mıknatısla yapışması sağlanabilirdi ve ondan sonra bunlar toplanarak çeşitli madenlerin ve mıknatıslanabilen madenlerin olup olmadığı denenebilirdi. Bir başka aklıma gelen fikir, aydan bir kalıp çıkarma amacıyla bu kalıbın mesela bir dikdörtgenler prizması şeklinde olabileceğini düşünebiliriz. Buna göre bir delgiler ve hızarlar sistemi teşkil edilerek ve hatta sırf o amaçla böyle bir şey tasarlanarak o delgiler ve hızarlar sistemi şöyle bir ayın zeminine veya bir kayasına konumlandırılarak oradaki yüzeyi derinliğine kesmesi ve mümkünse bir şekilde tabanından derinliğine işleyerek yatay bir kesit alarak bir dikdörtgenler prizması biçiminde bir maddi numune alınamaz mıydı?
Böyle bir alet yoksa bile o amaçla icat olunabilirdi. Ay hızırı diyebileceğimiz şey.
These photographs show the collection of the initial sample into a small bag.
Şimdi buradaki astronotun faaliyetinde küçücük bir torbanın içerisine, kese diyebiliriz ona, kesenin içerisine toplanan malzemenin yahut ilmi numunenin alınması gösteriliyor. Ve bu aydan alınan ilk numunedir diyor. Yani ayın yüzeyinden alınan.
And that bag being deposited in my pocket.
Ve bu keseleri ihtiva eden numuneyi ben cebime koyup taşıdım diyor. Uzay aracına.
This was the first of a number of times when we flew. Two men were a great help.
Diyor ki mürettebatın aya inen kısmının iki astronottan müteşekkil olmasını faaliyetimizin bu safhasında bilhassa kolaylık sağlayan bir durum olarak kabul ettim diyor.
I quickly put up the TV camera.
Çarçabuk diyor, bu televizyon filmi çekebilen kamera tertibatını kurdum diyor. Şurada onu gösteriyor. Bayrak dikmeden önce kamera tertibatının sopasını kurmuşlar orada. Önce bayrağı değil, önce şeyi dikiyorlar. Kamerayı taşıyan sopayı dikiyorlar. <laughs> Bakın henüz bayrak dikmediler. Bu ilginç bir durumdur. O bakımdan ben de Art TV'nin yayınlarında bu zihniyeti kendime örnek alıyorum. Şimdi diyelim bir bayrak dikildi. O bayrağın dikildiğini haber veren medya olmazsa o bayrak acaba dikilmiş midir gibi felsefi bir soruyu soruyorum ben.
Bayrağı dikmek değil, bayrağı diktiğini belgelemek amacıyla filmi alıp onu medyaya servis etmek önemlidir. Bu bakımdan Hürriyet Gazetesi'nin bu Kardak krizinde yaptığı bu hamiyetperver faaliyeti ben Amerikan yanlılığının ve hatta Amerikan ajanlığının gayri resmi bir tasdiki olarak değerlendiriyorum. Bakınız buradan o 1990'ların Kardak krizine dönersek bayrağın yanına bayrak dikerek egemenlikte eşitliği sağlamıştı Hürriyet Gazetesi muhabirleri. Bu zihniyet fevkalade Amerikanvari bir zihniyettir. Şimdi kamera sopasından sonra bayrak sopasını dikiyorlar. Tabii bu filmlerin çarçabuk oynatılan hale getirildiğini, yani filmin oynatım hızının arttırıldığını tahmin ediyorum. Eski sessiz filmlere benziyor hızı ama buradaki faaliyetlerin daha ağır ol molla desinler tarzında o kütle çekimi şartlarında olduğunu biliyoruz.
Trying to
İşte bayrağı diktiler. Şimdi o bayrak dikilir de onun oradan çıkarılması gerektiğinde o daha zor bir iştir aslında. Şimdi birileri biz bu kadar zorluklarla bu bayrağı vakti zamanında dikmiştik. Dünyanın zayiatını verdik. Dünyanın parasını harcadık. Dünyanın meşakkatini çektik. O bayrağın diyelim oradan çekilip kaldırılması ve Birleşmiş Milletler'in bayrağının çekilmesi gerekiyor. Sen gel de bunu Amerikan milliyetçilerine anlat. Onu anlatamazsın. Birileri der ki bizim ecdadımız zorluklarla o bayrağı oraya dikmişti. Başkan Kennedy talimat vermişti. 10 yıl boyunca çalışıldı. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı. Amerikan vergi verenleri, vergi mükellefleri dünyanın parasını bu programa dolaylı olarak vermiş oldular. O kadar astronot zayi oldu orada. Sonunda 1969'da 3 kahraman o bayrağı oraya dikti. Zinhar o bayrağı indirmeyiz, ezanı dindirmeyiz falan gibi bir şeyler söylerler. Dolayısıyla İnsanlığın müşterek menfaati açısından diyelim oraya bayrak değil başka bir şey dikilmesi gerekiyor. Mesela Birleşmiş Milletler'in orada hakim olması insaniyetin müşterek menfaatine yarayan bir şey olabilir. Uzayın stratejik bir rekabetin, ulusal egemenlik fikrinin fezaya taşınmaması, oranın askerileştirilmemesi herkesin menfaatine olabilir. Oradan eğer iktisadi ve bilimsel bir fayda elde edilecekse bunun müştereken yapılması daha mantıklı, daha rasyonel ve daha az maliyetli olabilir. Ama bayrak bir defa dikildiğinde onun oradan çıkarılması çok zor. Şimdi o bakımdan burada tabii milliyetçi fikirlerin alkışlayabileceği bir şeyin, Amerikan milliyetçilerin alkışlayabileceği bir fikir, bir salim akılla düşünüldüğünde aslında çok büyük bir budalalıktır ama o budalalık yapılmış orada. Mesela Birleşmiş Milletler bayrağı çekilemez miydi diye düşünüyorum. Hadi illa bir bayrağın çekilmesi gerekiyorsa bayrak olmazdı da başka bir flama falan olurdu mesela. Şimdi bunu yapmışlar. Bunu yaptıktan sonra çıkarmak çok daha zordur. Şimdi bu şeyi biraz değerlendirmek lazım. Bunun uluslararası hukuk açısından ne anlamı olabilir? Şimdi dünyada devletlerin, ulusal devletlerin ki onlar da tarih içerisinde evrile gelen entiteler, bunların oluşturduğu fiili uygulayımlarla bir uluslararası hukuk güya oluşmuş. Ama bu uluslararası hukukun teamülleri devletlerin yaptıklarıyla ve devletlerin iradi imzaları, antlaşmalarıyla daha ziyade tarif olunuyor. Şimdi burada fiili bir durum oluşturulmuş. De facto bir durum. Gitmişler oraya, bayrağı dikmişler. Adına huzur üssü demişler. Şimdi Tranquility Base diyor. Şimdi egemenlik alametlerinden pek çoğunu oraya çıkarmışlar ve indirmişler diyebiliriz aslında. İndirmişler. Çıkarma değil aslında, bir indirmedir o. Çünkü ayın bu gibi medeni vasıfları dünyadan çok daha az belli ki. İnsanın yaşamasına kafi gelen vasıfları aya indirmişler aslında, onu çıkarmamışlar, indirmişler. Ve orada Tranquility Base tabir edilen bir söylemle burası huzur üssüdür demişler. Bayrak dikmişler, postalın izini gösteriyorlar. Burada bir eylemi, söylemi ve alametleri diyelim, Bir realite olarak, realite diyorum ben, hakikat diyorum, <laughs> realite olarak kurgulamışlar. Şimdi bu durumda yerküredeki egemenliğin çeşitli devletlerin uhdesinde taksim edilmişliği durumu, sovereignty dediğimiz kavramın aydaki tatbikatı ne olacak? Ve ayın ve fezanın diğer cisimlerinde bunlara da gidiliyor. Henüz mürettebatlı olarak gidilmese de otomatonlar gidiyor. Feza otomatonları. Bu durumda bu böyle bir faaliyeti icra eden devletin egemenliğine geçmiş oluyor mu gidilen yer? Eğer olmuyorsa oraları no man's land midir? Uluslararası hukukta öyle bir şey var. No man's land. Ama no man's land olmadığını sanki vurgulamak için bir bayrak ve egemenlik alametleri orada tezahür ettiriliyor. Şimdi no man's land değilse whose land? Kimin ülkesidir? Kimin egemenlik kimindir orada? Egemenlikten sonra egemenlik var ise ve bu de facto bir durumdan de jure tabir edilen hukuki bir zemine aktarılabiliyorsa, ki mevzuat bu konuda belki oluşa gelmekte oluyor olabilir. Uluslararası hukuk mevzuatı bunlarla beraber evriliyor olabilir. Şimdi böyle bir durumda bu mesela bu Tranquility Base Amerika'nın deniz aşırı üslerinin statüsünde midir yoksa uzay aşırı üsleri gibi bir kategori mi düşünmek lazım? Şimdi Tranquility Base deyince base kavramıyla daha önce bilinen bazı bir hukuki ve askeri ve idari bir kategoriye atıfta bulunuyor. Ama bunun konumunun dünya dışı bir kürede olması bir yenilik. Şimdi bu durumda bunun hukuki kodifikasyonu nasıl olacak? Ve böyle bir eylem ve söylem ile bir hamlede bulunulduğunda oradaki eğer bir egemenlik alanı ihdas olunuyorsa bunun sınırları nasıl çizilecek? Şimdi Tek bayrak şu anda, o an itibariyle tek bayrak var orada. Acaba tek bayrak mı yoksa Sovyetler Birliği'nde bayrağı var mıydı orada? Oraklı çekişli bayrak var mıydı? Şimdi burada tek bayrak gösteriliyor da tek bayrak olmadığı biliniyor. Tek o zamanlar Sovyetler Birliği'nin at başı yarıştığı biliniyor Amerika ile. Gerçi onlar mürettebatlı bir başarıyı yapamadılar ama otomatonları indirdiler ve onların da orada insan olmadan dikilmiş bayrakları olabilirdi. Oraklı çekişli bayrak olabilirdi. Ayrıca ondan sonraki dönemlerde çeşitli devletlerin mürettebatlı olmasa dahi yine feza otomatonlarını gönderdiği biliniyor. Bunlar da robotik bayraklarını dikmiş olabilirler ki muhtemelen fotoğraflarına bakarsak öyle birkaç ülke daha var. Bu durumda bunun yerküredeki devletlerin egemenlik sistemleri gibi hukuki bir olgunun oraya aktarılması ve orada kaim olması veya olmaması ve hangi şartlarda kaim olacağı, hangi şartlarda olmayacağı, olacaksa bunların hudutların nasıl tespit ve tayin edileceği gibi bir mesele çıkıyor. Şimdi Tranquility Base deyince ve oraya bayrak dikince eğer bir egemenlik bölgesi ihdas olunmuş oluyorsa, şimdi bu bayrağın gölgesindeki havza mıdır sadece, yoksa bilfiil giden ilk insanlar Amerikalılardır. Ayın bütününü talep ediyoruz iddiası mıdır bu? Şimdi nedir bu? Yoksa böyle bir tartışma değil de daha ziyade Amerika'nın bu bütçesini aslında vergileriyle finanse eden halkını gıdıklamak, onların milliyetçi duygularını sömürerek böyle bir programın devamına teşvik etmek babında bir pekiştireç midir bu? İşte bizim bayrağımız oradadır. Siz de artık birazcık bize bütçe ayırırsınız falan gibi bir şey. Ama buna biraz daha makro olarak baktığımızda bence bu yapılan şey pek akıllıca bir şey değil. Çünkü Uzun vadeli düşünüldüğünde birkaç yüzyıl sonrası tasavvur edilirse böyle bir tekel olma durumunun sürdürülmesi mümkün gözükmüyor. Nükleer silahlar da böyle olmuştu. Bu tekeli hiçbir devlet tarih maratonunda sürdüremez. Şimdi bu durumda sonraki devirlerde başka hegemonik güçler orada ve diğer feza kürelerinde bazı işler yaparsa yer küredeki egemenlik taksimatı ve egemenlik taksimatı ile beraber yürüyen jeopolitik mücadelelerin, silahlanmanın, stratejik rekabetin oralara taşınması, bir spillover halinde oralara taşınması söz konusu olur ki bu mantıksız ve anlamsız bir şey olup dünyadaki istikrarı dahi bozabilecek bir şey olabilir. Halbuki ne deniliyordu? Uzayın bir bütün olarak insanlığın bir yaşam alanı olarak düşünülmesi barışı ve dünyadaki birliği ve ahengi tesis edebilecek bir başarı olabilir. Ama şimdi bu yapılan şeyle beraber böyle bir söylem de havada kalmış oluyor. Bir de şu mesele var tabii. Bu egemenliğin sınırları nasıl belirlenecek? Devletlerin bilek güreşiyle mi? Yerdeki mücadelelerde kimin galip geleceği veya borusunun öteceği ile ilgili mi, yoksa oradaki mücadelelerle mi, yoksa ikisiyle beraber mi belirlenecek? Ya da tamamen diplomatik bir yaklaşımla mesela Birleşmiş Milletler platformunda veya başka platformlarda devletler oradaki egemenliğin nasıl, hangi nüfus sahalarına veya nüfus kürelerine diyelim, nüfus kürelerine ayrılabileceğine dair bir antlaşmalar dizisiyle mi bunu çözecek ya da çözmüş mü? Ya da bugün çözüldüğü zannedilen şeyler aslında çözülmüş müdür? İleride bu gibi şeyler başka meseleler çıkartabilir mi? Şimdi bunlar bence mühim konular ama bu gibi şeyler pek çok bilinmezliklerle, meçhullerle, muammalarla dolu.